ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد.
Yaptığın amel sünnet üzere olacak. Yani bakacaksın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o ameli nasıl yapmışsa sen de o ameli peygamberimizin yaptığı gibi yapacaksın. Ne bir tane fazla ne de bir tane eksik. Niye? Çünkü Allah peygamberi bunun için göndermiştir zaten. Peygamberlerin gönderiliş gayesi Allah'ın izniyle onlara itaat edilsin diyedir. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Biz hiçbir peygamber göndermemişizdir ki ancak Allah'ın izniyle onlara itaat edilsin diye gönderdik diyor Rabbimiz. Yani peygamberin geliş amacı budur. Sana Allah'a nasıl kulluk edeceğini göstermek için gelmiştir. Aleyhissalatu vesselam diyor ki: "Men amile amelen leysa aleyhi emruna fehuve raddun." Kim bir amel yapar, yaptığı amel de bizim yapmadığımız şekilde olursa onun yapmış olduğu amel merduttur. Yani Allah onu reddedecek, onun yüzüne çarpacaktır diyor. Allah'ın katında amellerin geçerliliği, ölçü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Ne kadar peygambere ittiba etmiş, amellerini onun amellerine benzetmişsen o kadar beklentini büyüt. Allah'tan fazla şeyler bekleyebilirsin. Ne kadar Allah Resulüne muhalefet etmişsen o kadar beklentilerini küçült. Çünkü Allah peygambere muhalefet edenlerin amellerini kabul etmeyecektir. Onların yüzüne, tekrardan onların yüzüne çarpacaktır. Ne bir eksik kardeşlerim ne de bir fazla. Adamın bir tanesi sabah namazının sünnetini kılarken selef döneminde uzatmış da uzatmış, uzatmış da uzatmış. Namazı bitirdikten sonra selef imamlarından bir tanesi ona demiş ki, ne senin bu yaptığın nedir şimdi? Yani niye böyle diyor? Çünkü Allah Resulü sabah namazının sünnetini kısa kılardı. Farzını uzun kılar ama sünnetini kısa kılardı. Hatta Ayşe annemiz diyor ki ben onun Fatiha'yı okuyup okumadığından emin olmazdım. Yani o kadar ki süratli kılardı sabah namazının sünnetini. Adamın cevabına bakın. Demiş ki ey Ebu Muhammed, ben namaz kıldım diye Allah bana azap mı edecek? Yani insan namaz kıldı diye, namazı güzel kıldı diye hiç Allah ona azap mı eder? O da hayır dedi, namaz kıldığından ötürü Allah sana azap etmez. Ama peygambere muhalefet ettiğinden ötürü Allah sana azap eder. Evet doğru. Kimse namaz kıldı diye Allah ona azap etmez. Ama kıldığın namazla Allah'ın gönderdiği peygambere muhalefet ediyorsan eğer, Allah sana peygambere muhalefet ettiğin için azap eder. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. O peygamberin emrine muhalefet edenler onlara elim verici bir azabın isabet etmesinden ya da onlara bir fitnenin isabet etmesinden sakınsınlar dedi Allah Azze ve Celle.